Vapuri direğini mohtimin demiyoni. Madulya var mahene hanumi gomiyoni. İçerim için için, ölürüm senin için. Millet düşmanım oldu seni sevduğum için. Penceremin önünde gül müsün ayna mısın? Tarama saçlarını sen benim kocam mısın?
Kurtuluş Savaşı'nda yanlarına getirebildiklerini götürdüler. Başka hastaları, benim gibi hastalar bıraktılar. Gavurlar bıraktılar. Benim gibi hastaları. İnekleri bıraktılar. Hayvanı olanlar hayvanlarını bıraktılar. Öyle.
Evli misin? Evliyim. Çocuk yok. Daha yok. Yok. Yapınca haber edeceğim.
Ah gidi gene. Gidi gene. Ne günler hatırladım.